Rüyada eziyet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Eziyet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada eziyet görmek. Eziyet insanlara eziyet ettiğini görmek, onlardan eziyeti kaldırmaya, insanlara eziyet veren şeyi alıp bir kenara koymak iman olgunluğuna, birinden eza ve cefa görmek, ondan gelecek iyilik ve ihsana, bir şeyden eza ve cefa duymak sıkıntı ve devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.